Yüzbaşının Kızı Bölüm bir. Bir Muhafız Çavuşu. Yarın Muhafız Birliği yüzbaşısı olabilirsin. Boş ver, dokunma, er olarak kalsın. Doğru söylenmiş bir söz. Dert nedir görsün. Peki, babası kim onun? Hayatının en güzel yıllarını Kont Münih'in yanında geçiren babam Andrei Petroviç Grinyov, on yedi yılında binbaşı rütbesiyle emekli olmuştu. O zamandan beri Simbirsk köyünde yaşayan babam, yalnızlığa daha fazla dayanamayıp yoksul düşmüş bir soylunun kızı olan Aydotya Vasilyevna ile hayatını birleştirmişti. Aslında biz on kardeşmişiz ama hepsi de küçük yaşlarda ölmüşler. Ben daha doğmadan yakın akrabamız olan Muhafız Birliği'nde binbaşı olan Prens B'nin Semyonov alayına çavuş yazılmıştım. Eğer beklenenin aksine annem kız doğursa, babam ilgili makamlara dünyaya gelmeyen çavuşun ölümünü bildirerek sorunu çözecekti. Elbette eğitimim tamamlanana dek izinli sayılıyordum. Benim zamanımda çocuklar şimdiki gibi eğitim görmüyorlardı. Babam tarafından oldukça dürüst ve içten bir insan olan Savelyiç'in eline bırakıldığımda daha beş yaşında bir çocuktum. Savelyiç benim hem dadım hem öğretmenim, kısacası her şeyimdi. Bütün çocukluğum onun yanında geçmiş, on iki yaşımda Rusçayı iyice sökmüştüm. Aynı zamanda Savelyiç'ten köpekler hakkında fikir yürütebilecek kadar bilgi edinmiştim. Onları iyice tanıyordum artık. O sıralarda babam Moskova'dan bir yıllık ihtiyacımızı göndermişti. Şarap ve zeytinyağından oluşan erzakla birlikte bana Beaupre adında bir de öğretmen getirtti. Beaupre'nin gelişinden hiç memnun olmayan Savelyiç, "Tanrı şahit, çocuğun yüzü gözü tertemiz, saçı başı taralı, boğazına desen, eh işte idare eder. Sanki kendi adamlarımızın kökü kurumuş gibi sen git elin mösyösünü tut, avuç dolusu parayı havaya savur," dedi. Beaupre Fransa'da berbermiş. Prusya'da askerlik mi ne yapmış. Sonra pour être haute sözünün ne olduğunu bile öğrenmeden Rusya'da bulmuş kendini. Kötü biri olmamakla beraber derbeder bir yaşantıya sahipti.
Fena adam sayılmazdı aslında. Ama uçarı bir tipti. Üstelik oldukça da savruktu. Kadınlara hastalık derecesinde düşkündü. Çapkınlıkları yüzünden olmadık hallere düşüyor, tokatlanıyor, sonra da kendi kendini yiyip bitiriyordu. Kendi deyimiyle azılı bir şişe düşmanıydı. Yani kafa çekmeye bayılırdı ama ne yazık ki bizim evde şarap sadece öğle yemeklerinde sadece bir kadeh verilirdi ve nedense her zaman unutulan Beaupre zaman Rus nostaykasına alışmış, hatta mideye çok yararlı olduğunu ileri sürerek kendi ülkesinin şaraplarından üstün tutmaya başlamıştı. Ben Beaupre ile iyi anlaşıyordum. Beaupre'nin babamla olan anlaşmasına göre o bana Fransızca, Almanca ve tüm bilimleri öğretecekti. Ama o bunun yerine benden yarım yamalak Rusça öğrenmeyi uygun buldu. Bir zaman sonra herkes canının istediğiyle uğraşmaya başladı. Böylece onunla çok iyi arkadaş olmuştuk. Başka öğretmen istemiyordum. Fakat çok geçmedi, yollarımız ayrıldı. En iyisi size bunun nasıl olduğunu anlatayım. Bizim tombul çamaşırcı kız Palaşka ile ineklere bakan Şaşı Akulka anlaşmış gibi aynı gün gelip annemin ayaklarına kapandılar. Suçlarını itiraf ettiler. Saflıklarından yararlanarak kendilerini baştan çıkaran Mösyö'den yakınarak onu şikayet ettiler. Anneme namus dendi mi akan sular dururdu. Hemen babama yetiştirdi tabii. Babam da bir işi olduğu anda çözüverirdi. Irz düşmanı Mösyö'yü yanına çağırttı. Derste olduğunu söylemişler. Babam da hışımla odama daldı. Aksilik olacak ya, Beaupre de o sırada uyukluyordu. Ben de kendi havamda başka şeylerle uğraşıyordum. Ha, sahi az kalsın unutuyordum. Benim için Moskova'dan getirilen dünya haritası hiç kullanılmadan duvarda asılı duruyordu. Haritanın büyüklüğü, kağıdının kalitesi ilgimi çekiyor, ondan uçurtma yapmayı tasarlıyordum. Mösyö'nün uyuduğunu görüp fırsat bu fırsat deyip işe koyulmuştum. İşte babam odaya geldiğinde ağaç liflerinde yaptığım kuyruğu ümit burnuna takmaya çalışıyordum ki çat kapı babam içeri giriverdi. Coğrafya ile yakın ilgimi görünce hemen kulaklarıma yapıştı. Sonra da Beaupre'nin tepesine dikildi. Adamı sarsarak uyandırdı. Açtı ağzını, yumdu gözünü.
Şaşkın Beaupre kalkmak istediyse de beceremedi. Çünkü kör kütük sarhoştu. Babam onu yaka paça dışarı attı ve evden o gün kapı dışarı etti. Bu durum Savelyiç'i öyle sevindirdi ki zil takıp oynayacaktı. Bu arada da benim öğrenimim sona ermişti. Artık ömrümün geri kalan on altı yaşına kadarki yıllarını öğretmensiz bir delikanlı olarak geçirdim. Olayı çok umursamış olmalıydım ki güvercin uçurmak, köyün çocuklarıyla oynamak en büyük hobim olmuştu. Sonbahar geldiğinde de annem reçel pişirmeye başlardı. Reçeli çok sevdiğimden köpüklerini gördükçe ağzım sulanır, imrenerek seyrederdim. Babam ise okumaya ayırırdı zamanının çoğunu. Özellikle saray yıllığını okumayı çok severdi. Annem ise duruma içerler, kitapları babamdan uzak tutmaya çalışırdı. Sonunda muradına erer, zavallı adamın elini kolunu bağlardı. Ama eline geçirdiği zaman da fırsatı kaçırmaz, kitaba hemen yumulurdu. O gün babamın eline yine saray yıllığı vardı. Birden sanki önem vermiyormuş gibi, "Şuna bak, tümgeneral olmuş. Ne sanıyor kendini? Benim bölüğümde çavuştu, emir kulumdu. Neymiş, Rusya'nın en büyük nişanını almış" diye söylenip duruyordu. Birden anneme döndü. "Avdotya Vasilyevna Petruşka kaç yaşında?" Annem, on yediye yeni girdi dedi. Nastasya Gerasimovna teyzenin kaybettiği yıla karşılık geliyordu. Babam sözlerini annemin ağzına tıkarak, "Askerlik zamanı geldi. Hizmetkar kızların peşinden koşmalar. Yeter artık." Annem bu sözlere öyle şaşırmıştı ki gözlerinden yaşlar dökülmeye başladı. Bu durum benim hoşuma gitmişti. Zira artık Petersburg'daki zevk alemine dalabilirdim. Kendimi muhafız alay subayı olarak görüyordum. Babam aldığı kararı hemen uygulamaya koydu. Gideceğim güne bir gün kala babam subayıma mektup yazmak için kağıt kalem istedi. Annem, "Andrei Petroviç, Prens Bey'e selam yaz unutma" diyordu. Petruşa'ya da iyi davransın. Babam yüzünü buruşturdu. Prens Bey'e ne yazayım? Söylediğin saçma. Sen Petruşa'nın komutanına mektup yazacağını söylemedin mi? Dedim. O zaman Prens Bey Petruşa'nın komutanı olmayacak mı? Petruşa Semyonovski alayına kayıtlı değil mi?
Kayıtlı, ne yapayım? Petruşa Petersburg'a gitmeyecek. Askerliğin ne olduğunu orada anlayamaz. Onun barut kokusu alması, hizmet etmesi gerekiyor. Bundan dolayı er olmalı. Çabuk nüfus kağıdını getir bana. Annem elleri titreyerek babama vaftiz gömleğimle bir kutuda duran kağıdımı getirdi. Meraktan sürekli babamın elindeki kalemden gözümü alamıyordum. Babam mektubu bitirdikten sonra nüfus kağıdımı da zarfa koydu ve beni yanına çağırdı. Eski arkadaşım Andrei Karloviç Ri'ye bu mektubu vereceksin. Orenburg'a gideceksin ve onun kıtasında hizmete başlayacaksın. Bütün hayallerim yerle bir olmuştu. Zevkli bir hayat yerine memleketin en uzak bir köşesinde, tenha bir yerde beni can sıkıntısı bekliyordu. Fakat babamla tartışmak boştu. Sabahleyin bavulum ve çay sandığı kapıya yaklaşan arabaya yerleştirildi. Sonunda böreklerle, çöreklerle uğurlandım. Babam, "İyi yolculuklar Piotr," dedi. Komutanlarının sözünden çıkma, hizmetten kaçma ve şu atasözünü de aklından çıkarma. Elbiseni yeniyken, şerefini de gençken koru. Annem ise ağlayarak öğütlerde bulundu. Savelyiç'e çocuğa dikkat et diye tembih ediyordu. Bu esnada bana tavşan kürkünden bir ceket üzerine tilki derisinden bir kaban giydirdiler. Gözyaşları içinde yola çıktık. O gece Simbirsk'e vardık. Savelyiç'e bir gece kalıp bir şeyler almasını tembihlemişlerdi. Ben handa kalırken Savelyiç de dükkanları dolaşmaya çıktı. Çamurlu sokağa bakmaktan sıkılmıştım. Artık hanın bütün odalarını dolaşmaya başlamıştım. Bilardo salonuna girdim. Uzun boylu, otuz beş yaşları civarında, uzun, siyah bıyıklı bir bey gördüm. Adamın üzerinde bir sabahlık, ağzında tütün çubuğu vardı. Bütün dikkatini oynadığı bilardoya vermişti. Bilardo kumar niyetine oynanıyordu. Kazanan vodka kadehini keyifle yudumlarken, kaybeden de emekleyerek bilardo masasının altından geçiyordu. Oyun hoşuma gitmedi desem yalan olurdu. Elinde tebeşirle sayıları yazan adam o kadar kötü bir durumdaydı ki artık bilardo masasının altından çıkamaz haldeydi. Galip durumdaki adam ise etrafındakilere nutuk atar gibi birkaç kez sövmeyi ihmal etmedi. Sanki rakibini yenmekten bıkmış gibi birkaç kez ofladı, pufladı ve bana dönerek "Gel şu adamla bir de sen oyna, açmıyor artık beni," dedi. Benden bilmiyorum cevabını alınca da yüzünün rengi bir süre sonra diyalogumuz ilerledi ve konuşmaya başladık.
Adı İvan Zurin'miş. Görevi de Hüsar alayında binbaşılık. İvan Zurin'in bana kanı kaynamış olacak ki asker sofrasına davet edildim. Tabii ki seve seve kabul ettim. Benim için bir şeref sayılırdı. Bu tür şeylerin benim de askerlik mesleğini sevmem ve ona alışmam için gerekli olduğunu söylüyordu. Yemek beklediğimden de sıcak bir atmosferde geçti. Binbaşı bütün ciddiyetini bir kenara bırakmış, en komiğinden fıkralar anlatıyordu. Fıkralara o kadar gülmüştüm ki karnıma ağrılar girmişti. Yemeğin ardından da bilardo öğrenme faslı başladı. Gördüğüm kadarıyla binbaşı bu işin tam ustasıydı. O, bilardo askerler için çok gerekli diyordu. Sefer sırasında küçücük bir yere gelince ne yaparsın? Her zaman da Yahudileri ta- tartaklamak olmaz ya. Çaresi yok, bilardo oynayacaksın. Bunun için bilmek gerekli. Hevesle oyunu öğrenmeye başladım. Beni cesaretlendiriyor, hayranlığını belirtiyordu. Birkaç oyun sonunda parayla oynamayı teklif etti. Ona göre parasız oynamak kötü bir alışkanlıktı. Zurin birer punç getirtti. Benim tatmam için üsteledi. Punçsuz askerlik olmazmış. Bu yüzden alışmalıymışım. Ben de onun sözünü dinledim. Punç bardağı boşaldıkça daha yürekli oynuyordum. Toplarım masa başına çıktıkça sayıları yazanı azarlıyordum. Sanki hapisten çıkmış bir çocuk gibiydim. Zurin saatine bakıp oyunu bıraktı. Yüz ruble kaybettin dedi. Bozuldum. Zira param Savelyiç'teydi. Zurin, üzülme, acelesi yok, bekleyebilirim. Gel şimdi Arışko'ya gidelim. Akşamı şuursuzca etmiştim. Hiç alışık olmadığım bir gün yaşamıştım. Akşam yemeğini Alinuşka gazinosunda yedikten sonra otelime dönmek üzere yola çıkmıştım. O kadar çok içmiştim ki ayakta sallanıyor, düşmemek için çaba sarf ediyordum. Beni merdivende karşılayan Salyeviç şaşkınlıktan gözlerini iyice açmış, aval aval suratıma bakıyordu. Bu şaşkınlık yerini biraz sonra öfke ve öğüde bırakacak gibiydi. Ah diye hayıflanan zavallı adam, sana ne oldu küçük bey, ne bu halin, nasıl bu kadar içtin? Hey ulu tanrım, inanamıyorum bütün bu olanlara. Küçük bey, sen bu kadar hiç içmezdin, nasıl oldu da bu hale geldin? Bari seni yatağına yatırayım da uyu, dinlen biraz diyor, bir şeyler yapabilmek için koşturuyordu. Sabahleyin uyandığımda başım müthiş ağrıyor, sanki beynim kopuyordu. Biraz düşününce dünkü olaylar gözümün önünden bir bir akmaya başlıyordu.
Az sonra içeriye Savelyiç girdi. Elinde bir fincan çay vardı. Başını bilgiç bilgiç sallayan sevgili dostum, "Küçük bey, görüyorum ki şu merete erken başlamışsın. Senin kime benzediğini düşünüyorum akşamdan beri. Deden de baban da hep uzak dururlardı içkiden. Asla ölçüyü aşmazlardı. Annen de ağzına kıvastan başka bir şey koymazdı. Ben bütün suçun kimde olduğunu çok iyi biliyorum. Her şey o Ivan Zurin denen lanetli herifin başının altından çıktı. O herif Antipyevna'ya her fırsatta gelir. Madame Şovi Privotka derdi. Bu herif böyle aşağılığın teki işte. Seni de kendine benzetecek. Aslında suçun hepsi onda değil. Biraz da sana dinsiz bir Fransız öğretmen tutan babanda. Rusya'da öğretmen mi kalmadı sanki? Hey tanrım, çıldıracağım. Utanıyordum. Başımı diğer yana çevirdim. Git artık Savelyiç, ben çay falan istemem dedim. O bir kere vaaz vermeye başladı mı durdurmak pek güç oluyordu. İşte Piotr Andreyiç, gezme tozmaların sonu budur diyordu. Kafan ağırlaşmış, canın yemek de istemiyor. İçki içen insan hiçbir işe yaramaz. Biraz turşu suyu vereyim sana da iç, kendine gel. Sarhoşluğunu gidermek için yarım bardak evde yapılmış konyak vereyim mi? O sırada içeriye bir çocuk girdi. Zurin'den bana bir pusula getirdi. Kağıdı açtım, şunları okudum. Sevgili Piotr Andreyiç, lütfen dün kaybettiğiniz yüz rubleyi bu, pusu, bu pusulayı getiren çocukla gönderin. Paraya çok ihtiyacım var. Her zaman emrinizdeyim. Ivan Zurin. Yapılacak bir şey yoktu. Boş verir gibi bir tavır takındım. Beni bütün para işlerini yürüten Savelyiç'e çocuğa yüz ruble vermesini emrettim. Savelyiç gittikçe artan bir şaşkınlıkla "Borçlanmış ha?" diye söylendi. Peki ama bu kadar borçlanmaya nereden zaman buldun küçük bey? Bu işte bir sakatlık var mutlaka. Kızma ama ben para mara vermem. Böyle çabuk karar verilmesi gereken bir anda inatçı ihtiyara söz geçiremezsem bundan sonra onun dadılığından hiçbir zaman kurtulamam diye düşündüm. Azametli bir tavırla ona şöyle bir döndüm. Ben senin efendinim, sen de benim uşağımsın dedim. Para da benim, canım istedi oyunda kaybettim. Sana da tavsiye ederim. Fazla ukalalık taslamadan dediğimi yapıver.
Savelyiç bu sözlerimden sonra büsbütün şaşkına dönerek olduğu yerde donakaldı. Ben öfkeyle bağırdım. Ne duruyorsun? Savelyiç ağlamaya başladı. Piotr Andreyiç'im diyerek titrek bir sesle söylendi. Gözümün nuru, beni üzüntüden öldüreceksin. Dinle beni, şu ihtiyarı dinle. Yaz o hayduda, bizde bu kadar para ne gezer? Sonra babanın kumar oynamanı yasak ettiğini de yaz ona. Sözünü sert bir tavırla kestim. Yeter artık. Sen saçmalamaya başladın. Getir buraya parayı bakayım. Yoksa ben de seni kovarım başımdan. Savelyiç bana acı acı baktıktan sonra çaresiz borçlandığım parayı getirmeye gitti. Savelyiç'e acımıyor değildim. Yaptığım şeylerin doğru olmadığını çok iyi biliyordum. O hep benim iyiliğim için didiniyor, ben de onu incitiyor, kırıyordum. Ama artık çocuk olmadığımı, kimseye ihtiyaç duymadığımı, dahası kendi ayaklarım üstünde durabileceğimi de kanıtlamak zorundayım. Üstelik üzerime çok düşmesi de beni sıkıyordu. Bu arada yediği fırçanın ve beklemediği bir tepkinin aptallığını hala üzerinden atamayan zavallı Salyeviç, aşk, aşık bir suratla içeri girdi ve parayı Zurin'in gönderdiği çocuğa verdi. Zavallı adamın tek bir gayesi vardı. Bu uğursuz handan bir an önce çıkmak. Bu arada araba da hazırlanmış, kapının önünde bekliyordu. İçimi kavuran pişmanlığa karşın öğretmenimle vedalaşmadan kapının önünde bekliyordum. Gururum yine üstün gelmişti. İçimden gelen bir ses sanki öğretmenimle bir daha karşılaşmayacağımı söylüyordu.